Yok yok yok. Hiçbir yerde yok.
Sakin ol Akgün Hatun. Ece oyun oynamayı seven bir çocuk. Bir yerlerde oyun oynuyordur.
İyi ama hanımım gidebileceği her yere baktım. Başına bir şey gelmiş olmasın.
Dur, panik yapma hemen. Kadir amcalar da aramaya çıktı. Mutlaka bir haber gelir.
Ah Ece, kim bilir neredesin yavrum.
Geldiler. Kadir amca, bulabildiniz mi Ece'yi?
Şelaleye kadar aradık.
Kayalıklara baktınız mı?
Kayalıklar mı? Ece oraya nasıl gider?
Umarım oraya gitmemiştir.
Peki nereye kayboldu bu çocuk?
Ece'yi bulacağız hatun. Merak etme. Alpman?
Merhaba! Biz geldik. Anne!
Neden geri döndünüz? Diğerleri nerede?
Küçük bir sebepten dolayı dönmek zorunda kaldık.
Hayırdır?
Merhaba.
Ece!
Ece?
Özür dilerim anneciğim.
Seni öyle çok merak ettim ki.
Ece'yi nasıl buldunuz?
Bizimle birlikte saraya gelmek istemişti. Biz de ona obada kalmasını söylemiştik. Ama gelin görün ki gizlice çantalardan birine girmiş. Yolda fark ettik.
Ece!
Zamane çocukları.
Ece, annenden habersiz bir yere gitmemelisin. Seni göremeyince çok üzüldü.
Ben de sarayı görmek istemiştim. Ne yapayım?
Büyüdüğün zaman seni saraya ben götüreceğim. Anlaştık mı?
<laughs> Anlaştık.
Size ne kadar teşekkür etsem azdır. Yolunuz açık olsun.
Güle güle Alpman abi. Güle güle Oğuzhan abi. Avcılara dikkat edin.
Avcılar mı?
Ormanda avlanan birini gördük. Bu okları taşıyordu.
Anlıyorum. Avcıyla konuşsam iyi olacak. Ben de sizinle geleyim.
Baybars yine kaptırmış.
Çok derin. Uyuyor.
Küçük bir deney yapalım.
Bu çok komik.
Bunu alsak iyi olacak.
Alpmanlar döndü mü?
Henüz değil.
Tuhaf. Çoktan gelmiş olmaları gerekiyordu.
<laughs> Yine tartışmaya başlamadılarsa tabii.
Artık toparlanmaya başlasak iyi olacak.
Biz de yardım edelim.
Ama dikkatli olun. Baybars hala uyuyor.
Merak etmeyin Mehmet amca. Baybars'ı tanıyorsam hayatta uyanmaz.
Günaydın. Alpmanlar geldi mi?
Ee, şey, e, heh, ben toplanmaya gidiyorum.
Bir şey mi kaçırdım? Ne oldu ki? Hı? Alpman, sen misin?
Avcıyı nerede gördük demiştiniz?
Buralara yakın bir yerde.
Hayır, avcıyı gördüğümüz yeri geçtik.
Geçmedik.
Geçtik.
Daha oraya gelmedik. Hala dar yoldayız.
Geçtik. Geniş yoldayız. İnanmıyorsan bumerangını at, hemen geri gelecektir.
Gelmedi. Ben haklı çıktım. Ha? Ha, bumerangım gelmedi. Olamaz.
Hmm, bir yere takılmıştır.
Senin yüzünden kayboldu.
Çocuklar, çocuklar, lütfen yine başlamayın.
Ama bana bumerangını at diyen Alpman'dı.
Atmayı tercih eden de sendin. Ayrıca onu buluruz, merak etme. Önemli olan oklar.
Oklar neden önemli?
Çünkü bu oklar Şahin'in büyüdüğü obaya ait.
Ne? İyi ama Şahin yakalandı.
Biliyorum yakalandı ama nedense içim pek rahat değil. Bu yüzden ben de sizinle geliyorum. Mehmet ve Tuğrul Bey'le konuşacağım.
Sence Şahin'in peşinden giden birileri mi var?
Bilmem. Kontrol etsek fena olmaz.
Önce bumerangımı bulalım, kötü adamları sonra yakalarız. Nasıl fikir?
Harika, gerçekten harika.
Ben karışmıyorum. Aranızda meseleyi halledin.
Sen hiç merak etme Kadir amca. Ben Oğuzhan'ı ikna ederim.
Evet Alpman, bumerangımı kaybettiğine göre bulmanı bekliyorum.
Bumerangını ben mi kaybettim?
Bumerangımı istiyorum.
Sana yenisini yaparım.
İstemem.
Daha iyisini yaparım.
İstemem.
Acaba önce bumerangı mı arasak?
<laughs> Pekala, bulalım şu bumerangı.
Ne yapıyorsun Melike?
<laughs> Alpman ve Oğuzhan'ın oyunu yarım kalmasın diye zili alıyorum. İşte oldu.
Bu arada Baybars'la konuşmam gerek. Görürsen yanıma gelmesini söyler misin?
Tabii Mehmet amca.
Hadi Baybars, bu kadar miskinlik yeter. Baybars?
Baybars neredesin?
Baybars, saklambaç oynuyorsan hiç sırası değil.
Şu çalıların arkasında uyuduğuna eminim. Öyleyse tahminlerime göre şu çalıların arkasında olmalı. Tamam, buldum. Kesinlikle şu kayalığın arkasında.
Bugün tahminlerin pek tutmuyor sanırım Kaçkar.
Nereye gitmiş olabilir?
Çok enteresan.
Kaybolduğuna inanamıyorum.
Kaybolmamıştır. Bumeranglar için ne derler bilirsiniz. Önünde sonunda döner dolaşır geri gelir.
Kadir amca haklı.
Evet, en başından beri seni değil onu dinlemeliydim.
Of!
Ben babalarınızla konuştuktan sonra aramaya devam etsek olmaz mı?
Hadi Oğuzhan, Kadir amca da yoruldu.
Pekala, pekala. Bana bumerang borçlusun.
Tamam tamam. Ne renk istersen, nasıl istersen yapacağım. Hatta Kaçkar daha iyisini yapar. Ondan isteyeceğim.
Bu bumerangtan kimse de yok. Üzerindeki yaylar sayesinde yere düşünce zıplıyor. Bunun adı çifte bumerang. Atıyorsun heh, ve bumerang geri gelmiyor. Neden gelmedi? Tahminlerimi gözden geçirmeliyim. Kuyruklu bumerang. Uçarken güzel görünüyordu ama. Kesinlikle güzel görünüyordu.
Bence sen yap.
Ee, bence de.
Güzel. Gidelim öyleyse.
Bir anlaşamıyorlar, bir anlaşıyorlar. Ben mi arada bir şey kaçırıyorum acaba?
Nerede kaldı bunlar?
Alpman ve Oğuzhan dönmediği gibi Melikeler de gelmedi.
Gidip baksak iyi olacak.
Zil. Melike'deydi bu.
İçimden bir ses bir şey oldu diyor.
Hemen endişelenmeyelim. Belki meyve toplamaya gitmişlerdir.
Meyve toplamak mı? Şimdi mi?
Şu tarafa doğru bakalım.
Geldik.
Daha değil.
Bu sefer eminim. Geldik.
Ha? Herkes nerede?
Mehmet! Tuğrul!
Melike! Baybars!
Gülşah!
Neredesiniz? Ha?
Bizi bırakıp gitmiş olamazlar. Baba! Emir! Babacığım.
Kadir amca! Oğuzhan! Buraya gelin!
Zil.
Oyun oynadığınız zil bu muydu?
Evet.
O zaman bu tarafa gidelim.
Çok tuhaf. Yani bizi bırakıp gitmiş olamazlar.
Evet. Aynı şeyi ben de düşündüm.
Belki de gitmek zorunda kaldılar. Orman vahşi hayvanlarla dolu.
Neden bir not, bir işaret bırakmadılar peki?
Aniden gitmiş olabilirler.
Önce bumerangım, şimdi babamlar.
Sabırla aramaya devam edeceğiz.
Senin için demesi kolay.
Ah bu çocuk.
Oğuzhan'a baksam iyi olacak.
Aa! Aa! Üzerime kaya düşmüş! Üzerime kaya düşmüş! Yardım edin! Ah, ah, ah.
Tahminlerime göre bir çukurdayız. Ve burada kaya yok Emir.
Yok mu? O zaman neden kıpırdayamıyorum?
Sanırım senin üzerinde ben oturuyorum. Aa, evet benmişim.
Aman ne güzel Baybars. Ne güzel.
Pekala, buraya nasıl geldik bilen var mı?
En son garip giyimli iki adam hatırlıyorum.
Biri de kargaya benziyordu.
Evet, işte aynen böyle kargaya benziyordu.
Nasıl? Rahat mısınız orada?
Yakınlarda şenlik mi var? Neden böyle giyindiniz? Gak gak gak.
Yakınlarda yok ama yakında olacağı kesin.
Oğuzhan, Oğuzhan neredesin?
Buradayım.
İyi misin?
Onları bulamadık.
Ümidini kaybetme. Aramaya devam edeceğiz.
Gerçekten de bizi beklemeden gitmiş olamazlar değil mi?
Hadi ama. Babalarımızdan ve dostlarımızdan bahsediyoruz. Birbirimizden değil.
Ne yani? Sen beni beklemeden gider miydin?
Elbette. Hiç düşünmezdim.
Hmm.
<laughs> Bunu sorduğuna inanamıyorum. Tamam, bazen anlaşamıyor olabiliriz. Ama sen de benim arkadaşımsın. Ve arkadaşlar en zor zamanlarda birbirlerine yardımcı olurlar. Tabii ki de seni beklemeden gitmezdim.
Öyleyse onlar neden gitti?
Şu anda bilmiyorum Oğuzhan ama bunu öğreneceğiz. Hadi aramaya devam edelim.
Bizi bu şekilde burada tutamazsınız.
Kim demiş?
Bizim kim olduğumuzu biliyor musunuz? Biz...
Kartal Obası'nın beyleri Mehmet ve Tuğrul Beylersiniz. Kim olduğunuzu gayet iyi biliyorum. Açıkçası biz de sizi arıyorduk.
Hı?
Bizi mi? Neden?
Hesaplaşma günümüz geldi de o yüzden.
Affedersiniz, tam olarak nedir bu hesaplaşma?
Ne zaman biter yani? Acıktık biz.
Ayrıca biz niye bu çukurdayız?
Ve siz niye oradasınız?
Ve... Ve...
Bana soru kalmadı.
Hep bu kadar çok konuşur musunuz?
Hayır.
Bazen gerginlikten.
Bazen heyecandan.
Çoğu zaman açlıktan. Yemekte ne var?
Susun!
Siz kimsiniz?
Ve çocukları neden tutuyorsunuz? Onları bırakın gitsinler.
Neden mi tutuyoruz? Şahin Bey yüzünden.
Ah! Badur! Sana kaç defa ne söyledim?
Ne söyledin?
Sakın ağzından bir şey kaçırma demedim mi?
Ben de kaçırmadım zaten.
Neden Şahin Bey'i söyledin şaşkın?
Hı? Şahin Bey'i de mi söylemeyecektik?
Ah! Beni dinlemiyor musun sen?
Dinliyorum.
O zaman beni niye kızdırıyorsun?
Kızdırıyor muyum?
Bayağı kızdırıyorsun.
Tüh.
Gözcü! Al şu Badur'u gözümün önünden.
Nereye gidiyorum?
Aklın başına gelene kadar bize meyve toplamaya.
Ama ben ağaca çıkamıyorum.
Beni ilgilendirmez.
E meyve topla dedin.
Badur yeter!
Hem ne dedim ki? Şahin Bey'le beyleri değiştirme planından bahsetmedim. Sonra Alpman ve Oğuzhan planından da bahsetmedim. Ne dedim anlamıyorum ki.
Badur!
Efendim karga.
Kaybol!
Evet, nerede kalmıştık?
Umarım bu bir şakadır.
Şaka mı?
Ortadan kaybolmaları yani.
Oğuzhan, Melike'nin tokası.
Önce zil, sonra toka. Bir iz bırakmaya çalışıyor gibiler.
Sanırım izleri takip etmemizi istiyorlar. Bu da şu demek.
Bize şaka yapmıyorlar.
Şimdi tek bir soru soracağım. Hanginiz Alpman?
Çocukları bu işe karıştırma karga. Niyetini anladık. Onları bırak.
Kimse buradan çıkmayacak.
O kadar kesin konuşma.
Nedenmiş?
Çünkü, çünkü... E, şey... E...
E, tuvalete gitmemiz gerekebilir.
Ne oldu? Gitmeniz mi gerek?
Hı hı.
Öyleyse hanginiz Alpmansa hemen söyleyin bence. Yoksa kimse tuvalete gidemez. Bilmem anlatabildim mi? Evet, Alpman hanginiz dedim.
Kadir amca! Kadir amca!
Bir şey bulabildiniz mi?
Bulduk. Melike'nin tokası.
Sanırım gittikleri yönü biliyoruz.
O zaman hemen gidelim.
E, durun. Peki ya geri gelirlerse?
Biz de bir iz bırakalım. Babam mendili tanır.
Akşam buraya geri döneriz. Belki onlar da gelmiş olurlar.
Tamam, gidelim.
Bana çabuk cevap verin. Alpman kim?
Sen niye Alpman'ı soruyorsun?
Bana cevap vermeyin.
Cevap verelim mi vermeyelim mi?
Hem verin hem vermeyin.
Senin kafan biraz karışık mı?
Heh, gülmeyin.
Şimdi de gülmeyin dedi.
Bana hanginizin Alpman olduğunu söyleyene kadar hiçbirinize yemek yok.
Ne? Ee, e.
Ne var?
Alpman benim.
Ha?
Sen misin?
Evet, değil mi baba? Alpman benim. Biri kargaya Alpman'ın ben olduğumu söylesin.
Sana inanmıyorum.
Hiç mi?
Hiç.
Pekala, Alpman benim.
Hmm. Evet Alpman. Sonunda tanıştık. Ben Karga. Oğuzhan kim peki?
Oğuzhan da benim.
Güzel. İşte şimdi aynı dili konuşmaya başladık.
Acaba bu yol nereye çıkıyor?
Birazdan öğrenmiş oluruz.
Yardım edin! Yardım edin!
Ha? Siz de duydunuz mu?
Yardım edin!
Biri yardım istiyor.
Şu taraftan.
İmdat!
Dayan, seni kurtaracağız.
Acele edin! Acele edin!
Sarmaşığı yakalamaya çalış.
Tutamadım.
Bir kez daha, bir kez daha.
Oldu.
Şimdi kendini çekmeye çalış.
Olmuyor. Yapamıyorum.
Tamam, sadece tutun. Onu çekmekten başka çaremiz yok. Halas! Adın ne?
Badur.
Badur, sarmaşığı yakala. Seni çekeceğiz. Hadi Halas, Badur'u kurtaralım. Ha gayret Halas, hadi oğlum.
Başardın, başardın Badur.
İyi misin?
Beni kurtardınız. Çok teşekkür ederim. Bana isminizi bağışlar mısınız yiğitler?